Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşim ile Roblox serisine devam ediyoruz. Ee, bu e, yine e, Flee the Facility oynuyoruz. Yanımda kardeşim Tuana var. Hoş geldin. Ho- hoş bulmadık diyor.
Hoş bulmadım.
Bu oyunu pek oynayamıyor. Eğer, e, şimdi bu oyunun anlamını size söylüyorum. Bilmeyenler için söylüyorum.
İyi oynuyorum arkadaşlar, iyiyim.
He, oynuyorsundur. Abo, otuz yedi seviyelik adam katil oldu. Bu bizi çiğ çiğ yer. Arkadaşlar oyunun e, anlamını size e, oyunun e, nasıl oynanacağını size anlatayım. Bir tane katil oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı yazıyor. Bir tane katil oluyor arkadaşlar. O katil masumları öldürmeye çalışıyor. Masumlar da bilgisayar hacklemeye çalışıyor. Ve, e, ve bilgisayar hackleyerek oyun, bu katilden kaçmaya çalışıyorlar. Evet, oyunun anlamı kısa, oyunun oynanışı kısaca böyle. Gitmeliyim. <laughs> Beni gördü. Ay, öldüm ya. <laughs> Hayır. Tuana yardım et. <laughs> Ya ne geziyorsun burada katil?
Arkada arkada arkada.
Katil öldürecek seni. Katil seni öldürecek. Beni götürdü koyuyor Tuana, beni kurtar, kurtar. E, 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 e dedim. Tuana! Bayılmadan önce basacaktım.
Ya bırak beni katil.
Öldüm, öleceğim ya şimdi.
Ya hayır.
Daha bir dakika elli üç saniye oldu ya.
Hayır ya.
Öldük. Donduk bile arkadaşlar, bu katil ne, ne kadar proymuş. Ben kırk beş seviyeli katillerle ben kırk dokuz seviyeli katillerle falan karşılaştım.
Geldi.
Bu e, kırk dokuz seviyeden fazlası mı?
Arkadaşlar katil şurada.
Öf, oyun e, oyuna geçelim hadi ya.